Selamlar. Teknoloji Odası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben İlker Akanter. Bu bölümde sizlere 5 gün önce incelediğim Olympus M10 Mark 3'ün biraz tecrübe ettikten sonraki düşüncelerimi aktaracağım. Görüşlerimi aktaracağım size. Öncelikle makinenin üzerinde gelen 14-42 lens ve 50-40-150 milim lenslerle birazcık fotoğraf çektim. Gayet iyi. Ama video çekmek için 17 milim f1.8 bir lens daha temin ettim. Şu anda bu videoyu onunla çekiyorum. Olympus'la çekiyorum. O yüzden kamera hakkında konuşurken elimde bu kamerayı görmeyeceksiniz ama görüntü kalitesini buradan görebilirsiniz. Videoyu 4K olarak çekiyorum ve 4K olarak yayınlayacağım. İstiyorsanız çözünürlük seçeneklerinden 4K'yı seçebilirsiniz izlediğiniz cihaz bunu destekliyorsa. Daha önceki videoda incelerken sizlere Samsung NX2000 ile yan yana tutarak bir hareket videosu çekmiştim. Image Stabilizer'ını göstermek için Olympus'un. Ama ne yazık ki Samsung çekim sırasında güneş ışığını aşırı derecede aldığı için videoda müthiş bir patlamalar yapmış. Çok fazla belli olmuyordu görüntü. Malum sokağa çıkma yasağı da vardı ben o videoyu çekerken. Zar zor çıkıp çekmiştim. Tekrar çıkıp çekemedim. O nedenle tekrar çektim. Bu videoda bunu da göreceksiniz. Yani hatta şu anda izliyorsunuz. Olympus gerçekten titreşim önleme bakımından Samsung'dan, Nikon'dan, daha doğrusu gövdede olmayan makinalardan kat be kat daha başarılı. Çok smooth, çok düzgün bir görüntü akışı elde ediyorsunuz. Videoyu çekerken hareketleriniz sırasında. Tabii ki çok ani zıplamalar, ani ayak basmaları yürürken, işte dönüşler falan yaptığınızda sonuçta o sensörün bulunduğu manyetik alanda yeteri kadar kurtaramayabiliyor. Ama normal yürürken çektiğiniz videoda gördüğünüz gibi yani müthiş derecede bir fark var. Yani sırf bu özelliği için bile Olympus tercih edilebilir. Onun haricinde batarya ömrü konusundan bilgi vereyim size. Şimdi full bataryayı fotoğraf çekerek denemedim açıkçası. Bitirmeyi denemedim. Ama 4K videoda iki tane videoyu başarıyla çekiyor. Bu arada cihaz 24-29 dakikalık videolar çekiyor. Ve bu 29 dakikalık videoları kendi içindeki SD kartta 10'ar dakika olarak atıyor. Siz 29 dakikalık bir videoyu çektiğiniz zaman elinizde 3 tane, 2 tane 10'ar dakika, bir tane 9 dakikalık video oluyor. Kurgularken bunları kurguluyorsunuz. Yani tek 29 dakikalık bir video yaratmıyor size. Videonun boyutları da bir hayli yüksek. 10 dakikalık video aşağı yukarı 3,5 GB'a yakın yer kaplıyor SD kartınızda.
1 saatlik videoyu rahat çekebiliyorsunuz. Kendi bataryasıyla tam doluyken artık bulunduğunuz duruma göre bazen 1,5 saat, 1 saat 15 dakikaya kadar atabiliyor. Bu büyük ihtimal işte ışığının, ıvırını zıvırını, arkadaki ekranın kapalı olmasına göre daha da uzatabilirsiniz. Dummy batarya desteği var. Bundan bahsetmiştim. Bir tane sipariş verdim ben yurt dışından. Geldiği zaman deneyeceğim. Bu batarya sayesinde artık içindeki pile ihtiyaç olmadan da uzun süre kayıt yapabiliyorsunuz. Şöyle bir güzelliği var kameranın. Isınmıyor. Yani cidden ben 1 saat video çektim. 4K video çektim. Ne ısınmadan dolayı bir uyarı verdi. Tabii klimalı ortamda kullanıyorum. Şu anda bu çekim yaptığım oda da klima. Klima çalışıyor. 24 derecede çalışıyor. Sıcak bir ortamda çekim yapmıyorum. Belki terlemiş olabilirim. Kamerada çıkıyor çünkü terlediklerim. Soy ismini herhalde dünyada en iyi taşıyan insanlardan biri benim. Yani kameralı ortamda normal kullanımda 4K videoda ısınmıyor. Belki dışarıda sokakta güneşin altında çekim yaparken ısınmadan dolayı uyarı verir. Daha o kadarını deneyemedim. Çünkü işlerim yoğun. Kamerayı inciklemesine mıncıklamasını çok fazla yapamadım. Ama kapalı bir ortamda çok rahat bir şekilde iki tane videoyu rahat rahat çektim. Üçüncüyü çekmek nasip olmadı ne yazık ki. Onun haricinde böyle bir kamera alacaksanız, fotoğraf çekiyorsanız eğer bu 17 milim f1.8 lensi mutlaka öneririm. İki tane var. Bir Pro modeli var. Biraz daha uzun f1.2 diye geçiyor. Bir de f1.8 daha kısaları var. Ne farkı var? İçindeki mercek sayısı farklı. Tabii ki Pro lens'teki diyafram değeri de daha düşük. 1.2 olduğu için daha keskin görüntüler, daha bulanık arka planlar yapabiliyorsunuz. Onun haricinde kamera dediğim gibi basit, hafif. Yani basit dediğim hafiflik anlamında söylüyorum, ağırlık anlamında söylüyorum. Hafif. Çok kolay çantaların içine girebiliyor. Çoğu parasoleyleri ve lens filtreleri birazcık pahalı eğer Olympus'un orijinallerini alacaksanız. Ama tabii ki bildiğiniz gibi diğer kameraların milim çapları tuttuğu sürece parasoleyleri kullanabiliyorsunuz. Mesela şunun hakkında da bilgi vermek istiyorum. Asıl önemli konu bu. Şimdi bildiğiniz gibi farklı sensör boyutları var. Full frame, tam kare diye geçiyor. APS-C ve MFT, Micro Four Third. M4/3 diye de yazılıyor bunlar. Olympus'un sensörleri M4/3 yani MFT diye geçiyor. Bunun full frame'e ve APS-C'ye göre farkı ne? Bunu anlatayım size. Şimdi her aldığınız makinenin lensinin üzerinde bir değer yazar. Mesela Nikon'u ele alalım. Şimdi Nikon'un elindeki şu lensinin üzerinde 18-105 yazıyor. Bu Nikon'un tak gez denen lenslerinden 18 milimle 105 milim arasında dolaşabilen VR'lı hem otomatik hem manuel odaklama yapabileceğiniz çok başarılı bir lensi.
Bu lenslerin üzerindeki milim değerler full frame'e göre yazılmıştır. Yani tam kare bir makine kullandığınız zaman bu 18 milim 18 milim olarak 18 milim uzaklıktan çekersiniz. 105 milim 105 milim olarak çekersiniz. Ama APS-C makinalarda, MFT makinalarda bunlara bir çarpan oranı geliyor. Makineden makineye, modelden modele göre değişebiliyor. Mesela benim elimdeki Nikon'un APS-C sensörü 1.5 çarpana sahip. Peki bu ne demek? 18 milimi aldığım zaman lensi, bunu 18'i 1.5 ile çarpıyorsunuz. Yani 27 milim bir lens takılıymış gibi görüyorsunuz. Bu Samsung makinede NX2000'de 1.6, eğer yanlış hatırlamıyorsam 1.6. Sony'lerde de 1.6, Sony'lerde de 1.5, bazı Canon makinalarda da 1.6 ve 1.5 olarak değişiyor. Canon kullanmıyorum, Sony de kullanmıyorum. Kulaktan dolma bilgim var bu oranlarla ama internette çok net bilgilere ulaşabilirsiniz. Peki MFT'de durum ne? MFT'de çarpan 2. Yani üzerindeki lensin değerlerini 2 ile çarpmanız gerekiyor. Mesela ben şu anda 17 milim f1.8 kullanıyorsam bu aslında 34 milim f1.8 lense denk geliyor. Full frame makinede. Peki bu milim ne işe yarar? Milim değeri arttıkça sizin çektiğiniz görüntüyü aldığınız objeye olan mesafenizi, uzaklığınızı değiştiriyor. Yani full frame makinede bu lensi kullansak, gerçi lens full frame destekli değil, o ayrı mesele de, kullandığımızı varsayalım. 17 milimlik görüntüyü bu kadar görüyorsunuz ama bu makineye taktığınız zaman şu kadar görüyorsunuz. Aynı mesafede. Yani full frame makinede görüşebilen alan daha geniş, cisme daha uzak duruyorsunuz. Bunda biraz daha yakın gösteriyor sizi. Yani full frame makinedeki aynı açıyı ve görüntüyü almak istiyorsanız Olympus ya da diğer APS-C sensörlü makinalarda kamerayı daha geriye koymanız gerekiyor. Fark bu. Yani MFT, APS-C, full frame arası fark bu. Dediğim gibi amatör film çekimleri olsun, sokak fotoğrafçılığı olsun ya da amatör fotoğrafçılık olsun ya da YouTube'da video çekmek istiyorsanız, şu anda videonun kalitesini görüyorsunuz zaten ki makine aslında daha kaliteli çekiyor. Ben bunu kurgu sırasında renderladığım için kalite biraz düşüyor. Onun haricinde bir de YouTube tabii ki bu videoyu kendi içinde renderladığı için kalite biraz daha düşüyor. Kamera aslında çok daha kaliteli çekiyor. Yani bu kamera bana göre şu anda fiyat performans olarak seçilebilecek en iyi kameralardan biri. Keşke üzerine mikrofon girişi de olsaymış da çok daha tadından yenmezmiş. Ama dediğim gibi ben ses kayıt cihazı kullanıyorum. Şöyle göstereyim. Biraz kabloları var ama yapacak bir şey yok. H4n Pro kullanıyorum.
Bununla birlikte sesi bu kaydediyor. Görüntüyü Olympus kaydediyor bundan sonra ve bunu ben kurguya girdiğim zaman da ortaya enfes bir işçilik çıkacak diye düşünüyorum bundan sonra. Kamera ile ilgili merak ettikleriniz olursa soru sormayı ihmal etmeyin. Bunun ilk bölümünü aşağıda link olarak vereceğim. Tıklayıp önce ilk bölümü izleyebilirsiniz. Daha sonra da bu bölümü izlersiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz lütfen YouTube üzerinden de videoyu beğenip kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Birçok farklı alanda içerikler üretiyoruz. O yüzden bir videoyu beğenmeseniz bile belki başka ürettiğimiz içerikler hoşunuza gidecektir. Beğendiğiniz videolarımızı kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız bize de çok büyük fayda sağlamış olursunuz. Çünkü ulaşamadığımız insanlara ulaşmış oluruz. Benimle iletişime geçmek istiyorsanız kanalın Instagram adresini kullanabilirsiniz. Teknoloji Odası. Facebook'tan takip edebilirsiniz. Twitter'dan takip edebilirsiniz. Twitter'dan kimse takip etmiyor bu arada. O kadar çok Twitter kullanan var. Gerçi ben çok aktif sadece videoların reklamlarını yayınlıyorum ama yine de bir takipçi yok. Oradan da takip ederseniz <laughs> hoşuma gider açıkçası, öyle söyleyeyim. Ayrıca de Discord sunucumuzdan da bizimle iletişime geçebilirsiniz. Yakında da bir forum projem var. Kanalın tekrar bir forumunu ayağa kaldıracağım. Bir forum oluşturacağım. Oradan da bilgi paylaşımını çok daha rahat yaparız diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.